Arkadaşlar merhaba. Size bu videomda Ankara'dan İstanbul'a nasıl gidebileceğiniz konusunda bazı önerilerde bulunacağım. Öncelikle herhangi bir yerde metroya binin. Ben şu an metroya gidiyorum. Ben Eryaman tarafındayım. Buradan Eryaman bir iki metroya bineceğim. Sonrasında devamında nerede aktarma yapacağımızı, nereden AŞTİ'ye gideceğimizi, İstanbul'da indikten sonra Marmaray'a nasıl binebileceğimizi, hangi durakta inebileceğimizi göstermeye çalışacağım. Videonun devamında görüşürüz. Metronun girişine geldik. Eğer kartınız yoksa buradaki gişelerden kart alabiliyorsunuz, tek kullanımlık. Sonrasında güvenliğe iniyoruz. Giriş yapınca kartı okutup yukarıdan Kızılay tarafından geçeceğiz. Kızılay durağı tarafı burası. Burada metronun gelmesini bekleyeceğiz. Evet, metroyu beklerken şöyle bir ağ haritasına göz atalım isterseniz. Bizim gidecek olduğumuz yer Kızılay, on beş Temmuz Kızılay Milli İrade Meydanı olarak geçiyor artık. Aktarmalarımızı buradan gerçekleştireceğiz. Gidecek olduğumuz yer artık. Şu an şuradayız. Buradan aktarma yapıp buraya geçeceğiz. Buradaki durakların hepsinden binebilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Arkadaşlar metromuz geldi. Genelde dolu olur ama biz akşam saat gideceğimiz için metro neredeyse boş arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar metroda indikten sonra Ankara'ya doğru gidiyoruz. Şimdi inip yukarı çıktığımızda böyle uzun bir koridordan geçip terminalin içine giriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar merhaba. Şimdi Harem Otogarı'nda indik. Ben Harem'i tercih ediyorum. Çünkü Marmaray'a en kısa yol buradan gidiliyor diye biliyorum. İstanbul'u çok iyi bilmeme rağmen. Şu ışığın altında durağımız var. Tabii gece geldiğim için hava hala karanlık. Bu durakta hangi otobüse binseniz direkt Üsküdar Marmaray durağında indiriyor. Otobüsler bu taraftan geliyor. Bakalım şansımıza bir tanesi yaklaşıyor. Bir sonrakine binerim ben size.
Buradan Marmaray durağına geçtikten sonra da gösteririm zaten. Ha, oradan aktarma yapılıyor M beşte. Kimse olmadığı için gitti tabii. Arkadaşlar, Harem'den otobüse bindiğinizde burada iniyorsunuz. Marmaray durağına giriş buradan. Hop. İleride de metro hattı var. İsterseniz oradan da girip altta birleşiyorlar zaten. Üsküdar metro burası arkadaşlar.